Hakkı Akyüz Mutfak Eşyaları'na hoş geldiniz. Yepyeni Aryıldız ürünlerimizle sizlerle birlikteyiz. Bugün Aryıldız'ın Colombus serisini, Colombus serisine çelikte aşinaydık. Şimdi seramik olarak çıkardı Aryıldız ve çok da güzel renk paletiyle çıkardı. Hemen Gülen Hanım sizlere bu renk paletini yakından göstermek için davet edeyim. Aryıldız'ın yeni logosu, düz cam kapak, buharda pişirme ve on iki farklı ürün gamı ile çıktı. Bu ürünler neler? üç tane burada pilavımız var, iki derinimiz var, iki sahanımız var farklı boyutta. Sahan hemen gelsin. Türkiye'mizin olmazsa olmazıdır sahan. Kulplar yine aynı şekilde bakalit ve çelik kulp olmak üzere ısı iletmeyen kulplar. Wok tavamız burada var. üç boy tavamız aynı zamanda etler içinde grill tava bize hazır olarak bekliyor. Grill yüzeyi sayesinde de etler ve e, diğer yiyecekler lezzetli bir şekilde yapılıyor. on iki parça Aryıldız Colombus'un seramik serisi Hakkı Akyüz mağazamıza ulaştı. Gelebiliyorsanız Trabzon'da yerimizi biliyorsunuz. Gelemezseniz de Hakkı Akyüz nokta com'da sizlerle birlikte.